Ben de arkadaşlar yüklene kadar keseceğimi söylemiştim. Neyse şimdi burada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet, ben şu an medik yani doktorum ve bütün özelliklerim var. Ve bugün değiştireceğim çünkü diğerlerini de güçlendirmek istiyorum. Diğerlerinden hiçbir özelliğim yok şu an. İlk önce ikinciden yani tamirciden başlayalım. Tamirciyim şu an büyük ihtimal. Evet, tamirci özelliğini takalım. Hı, bu neymiş? Ha, şu duvarları daha hızlı yapmamızı sağlıyor. %20 ilk levelde. Bu. Ha, bu özelliğin dolma süresi 45'miş ve hatırlarsanız barikat tamir ediyoruz ya. Diğeri hızlandırırken bu daha farklı. Bu onu %30 daha da güçlü yapıyormuş. Bu da 60 saniyeliğine yani bir barikatı yapmanı %30 hızlandırıyormuş. Önce ilk önce güçlendirmeyi alalım. Rolüm yok maalesef. Rol. Neyse artık. Panda. Şimdi sıradaki elma başlamasını beklerken maalesef yine keseceğim. Bu arada engineer'ın şapkası da kaymış. Son 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Ben biraz 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Videoyu açayım. Ben açmışım zaten yanlışlıkla. Ha doğru, bir de 25 saniye intermisyon vardı. Neyse, video burada beklesin. Ben yatayım şöyle. Koşa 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 yoruldum, koşa koşa. Neyse kalktık. Ne haber? Diye bir kırarım seni. Çat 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 çat. Ben tamirciyim ama kırabilirim de. Çat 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 şöyle çat çat çat. Ne zaman kırılacak çat. Oh, ay ya. Çat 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 ya. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Ha böyle kırarım seni. Arkadaşlar çabuk olun. Allah, koş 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 koş. Dın dın dın. Oo, yavaş. Barikat var mı hiç barikat?
Barikat burada yok. Galiba. Bakayım bir ara. Aa, burada var. Şimdi bunu ilk önce kıracağım. Sonra yeniden yaptığımda %30 daha güçlü olmuş olacak. Şöyle altından da geçeyim. İnşallah bu ses gelmiyordur canavar, yoksa ağzımıza edecek şimdi. Bunu da kırıyorum. Sonra yeniden inşa ediyorum. Tamam, bu da şimdi daha iyi. Lan üstünden atlayınca gidiyormuş zaten can. Böyle bir şey var mı hiç? Yok. Lan jeneratörleri tamir et. Orada şunu tamir edeyim bari. Jeneratör, jeneratör. Mezarlıklı jeneratör bu garip ama. Ha, mezarlıklı değilmiş. Canavardan kurtulduk. Gerçekten de kurtulduk arkadaşlar. Şimdi tamir tank. Bir basalım. Tank. Bu arkadaşlar bu arada sarı olana bastığınızda biraz daha hızlı yapmaya yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikinciyi de yaptım. O yüzden sarıda dikkatli olun. Allah'ım bu ses ne? Pıtı pıtı azmetecek bir ses. Son. Kaçın oğlum, kaçın kaçın. Yarın hiç yokmuş gibi kaçın. Ha, burada da varmış bir tane. Bunu da yapalım. Lan biri yakalamış. Hemen kurtar kurtar kurtar. Yani doktorken daha da iyiydi. Doktorken daha hızlı kurtarma şeyi de vardı. Neyse. Canını doldurayım kardeşim. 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 Yapabilirsin kardeşim. Ha böyle kalk ayağa. Hadi bakalım. Devam. Ha, gazı doldur. Aa, bir daha yakalamış. Hani kanlar kurtaracağım ya. Bu tam benim işim. İnşallah kapıda beklemiyordur var ya bizim katil. Kapıda değil ama yakında bekliyor. Demiştim. Yakında bekliyor demiştim. Neyse ucuz atlattık. Kurtardım bu abimizi de. Tamam abi, sen kendini iyileşebilin galiba. Bıraktığına göre. Azmetecek.
Oradan yaklaştı. Görmedi. Görmedi, kaç. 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 Tek anlamla kaç. Şunu tamir et ya. Nasıl? İncir olduğunda bunları görünce dayanamıyorum. Görüş tamamen gitti. Kalp atışım gitti. Ben ayrıldım şu anlık. Şöyle oh oh ay ay çok ağır. İnşallah bir ölmemiştir. Boğuluyormuş gibi ses çıkarıyorum. Lan ikinci kez mi spawn oldu orada? Aa, arkada da bir tane var. Bunu alalım. Daha iyi ya. Hayır, bırak bırak bırak, çabuk bırak. Şunu kurtar. O BG HeroYiğit. Dın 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 dın. Lan bu nereye gidersin, beni takip ediyor. Nasıl bir iştir kanka ya? Gerçekten. Yine biri yakalandı. Yine biri. Haritanın tam tersine maalesef. Ama ben... Abi inşallah beni görmez. Abi beni gördün abi. Bu i i i i i i i. Lan burası harita dışıymış. Arkadaşlar en iyisi. Run. Hayır beni bırak. Lütfen beni bırak. Aa, vurdu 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 vurdu. İnşallah beni takip etmiyordur hala. Yok artık yani. Bu bana gıcıklığı kapmış ya. Bu ne? Beni öldürmeden rahat etmeyecek galiba bu. Yok. Gerçekten. Arkadaşlar bak ben herkesi kurtardım. Beni de biri kurtarsın. Orada ben kulübede yokum oğlum. Kurtaran var mı? Aha. Gel buraya. Gel buraya bacon adam. Yok ya. Gidiyorum. Ölüyorum.
Evet. Oh, teşekkürler kanka. Benim canımı doldurur musun? Yani doktorken kendiminkini dolduruyordum ama işte doktor olmayınca sıkıntılar. Öyle. Teşekkürler abi. Başınız sağ olsun. Devam ki. Şurada da bir tane varmış. Ses iyice yaklaştı. O ne sesi işte. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Değişik değişik sesler geliyor. Korkmadım değil hafif. Aldım. Şuraya bir tane koymuşlardı bak. Bunun devamını getirmeliyiz. Onu alıp bunları abi ateşine tüküreyim seni. Hayır hayır hayır. Her yerde. Her yerde. Kurtulduk. Kurtulduk gerçekten. Kurtulduk. Öyle tehlikeli bir an görmedim. Canavar buraya gelecek %80. Aa, kaçış doğru. Doğru, kaçış kısmı. Nerede? Bu kapılar nerede? Oh, yanında. Biri hemen yanında. Yok. Ne yapıyorsun? İşte bu. Kaçanlar 2. Kurtardığım kişiler 3. Ha, vurulduğum kısımlar 2. İki kez vurulmuş ve 3 kişiyi kurtarmışım. İyi, daha yararlı. Ve arkadaşlar birinci bölümün sonuna geldim.